Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayı ve doları hemen yorumlayalım. Borsaya biliyorsunuz endekse bakmadan hiçbir şeye bakmanın manası yok. Her zaman söylüyorum, mutlaka endekse bakın. XU100 olarak yazdık ve grafiğimize geldiğimizde evet, bugün borsa %2'nin üzerinde bir yükseliş yapmıştı zaten. Hemen bu yükselişin Ghost Fibo'daki karşılığına beraber bakalım hızlıca. Elimizde bulunsun. Umarım faydası oluyor grafiklerin ve bilgilerin. Şimdi 1409 seviyesinde kapatmış görünüyor. Ve bu 1409 seviyesinde göstergelerde HGV Trade Laser'e bakalım hemen. Güçlenmiş görünüyor mu yoksa hala kırmızı mı? Şöyle baktığımızda hala kırmızılık devam ediyor. Bir yatay duruma gelmiş durumda endeks. Bu yükselişi henüz yeterli görmüyor. Bu arada daha ne olacaktı diyenler var arkadaşlar. Bir gün %1, %2 yükseldi diye hemen tabii ki heyecan yapmıyoruz. Daha önce bahsettiğim şu alt tarafta bir gap bölgesi vardı. Onu söylemiştim zaten. Yine burada tekrar edeyim. Yani yükseldiği gün bunu konuşmanın manası yok ama yine de bilginiz olsun. Bu bölgede bir gap oluşumu var 1192. Önceki videolarda da bahsettim. Hemen ben uzun vadeyi açayım. Uzun vadede şu an ne durumdayız? Uzun vadede karar bölgesinin gördüğünüz gibi hala altında seyrediyoruz. Yani fiyatların karar bölgesinin altında olmasını biz istemiyoruz. Şu an karar bölgesi 1476 seviyesi. Bu yükseliş devam ettiğinde 1476 seviyesini kırması bizim için önemli olacak. Şu an 1409 seviyesinde, aşağıda 1340 seviyesi hala devam ediyor. 1340 seviyesini burada izlemeye devam ediyoruz. Burada uzun vadenin yanında ne yapalım? Hemen bir orta vadeyi de açalım. Orta vadeyi açalım ve nereye gelmiş bakalım. Şöyle genişletiyorum. Bakın. 1408 hesaplamışız. 1409 da kapatmış. Yani bu geçiş bölgesinin neden önemli olduğunu herhalde herkes anlamıştır. Şu an geçiş bölgesi dediğimiz şu altını üstünü kanal halinde aldığımız yer önemli.
Geçiş bölgesinin üzerinde kapatması bizim için her zaman daha iyidir. Yukarı yönlü hareketleri daha da sağlam olarak yapabilir diye düşünüyoruz. Alt taraflarda beklemesi tedirgin bekleyişimizi sürdürür. Yani şu an aslında bir nokta atışı yerde durmuş. Bunun üzerine atıp kapatabilirse daha iyi olacak. Şu an endeksteki görünüm bu. Eğer bunu yapmayı başarırsa tekrar söylüyorum, uzun vadeli hesaplama olan 1476 seviyesi bizim için daha anlamlı bir direnç olacak. Bunu unutmayın arkadaşlar. Hemen dolara da bakalım. Dolar ne durumda? USD TRY olarak yazalım. Dolar da bugün tabii ki endekse asimetrik olarak aşağı düşüyor. HGV Trade Lazer'e bakalım. Orada en son ne görünüyordu? Şu an evet kırmızıya dönmüş durumda. Şuradaki mumdan sonra kırmızıya dönmüş durumda. Ve bu kırmızı yatay bantta seyrediyor. Bu kırmızıya dönmüş olması güçsüzleştiğini gösterir ama düşecek olarak yorumlamayın. Ne yapacaksınız? Kırmızıyı görünce alttaki seviyelere dikkat edeceksiniz. Mavi olsaydı üstteki seviyelere özellikle dikkat edecektiniz. Şimdi ben hemen doların da burada şöyle yapalım. Şunu kaldıralım. Doların da burada uzun vade hesabını bir açalım. Bakın dün de konuşmuştuk. Dünkü videoda da bahsetmiştim. 8.16 seviyesi bizim için kritik seviye. Burada direnç bazında. Eğer buradan aşağı yönlü bir hareket olursa aşağıda karar bölgesi var. Bu karar bölgesinin bulunduğu yere sarkma durumu yaşıyor. 7.43'e kadar düşme durumu yaşar ve şu alt tarafta şu bölümde bir gap boşluğu var. Daha önce de söylemiştik bunu. Bu gap boşluğundan bu gap boşlukları kapanır mı diye soranlara gap boşlukları teknik olarak kapanıyor. Ama bunun için kimse süre veremiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şu an biz bu seviyede eğer ki dolar aşağı yönlü bir hareket edecekse, bu sertleşecekse oradaki seviyeler ne olur diye bakarsak ona da hemen orta vadeyi açıp orta vadeden bakmak gerekiyor. Orta vade hesaplaması. Bu orta vade derken şöyle yorumlayanlar var. İşte orta vade alım satım veya uzun vade alım satım değil. Bu hesaplama yöntemi olarak orta vade hesaplamasıdır. Şimdi burada doların aşağıda 7.98'e kadar sarkması bizim için çok büyük bir hareket olmaz. Onu söyleyeyim bir defa. Dolar burada 7.98'e sarkarsa ve buradan geri dönüş yaparsa buna açıkçası şaşırmam. Ama bu seviyeyi kırar da 7.88 seviyelerini test ederse artık buradan sonra çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani doların düşmesini hep birlikte istiyoruz ama pozisyonunuza göre siz orada kendiniz durumunuzu kendiniz belirleyeceksiniz. 7.88'in altında kırması durumunda işte bahsettiğim o uzun vade hesaplamasında, yani uzun vadeyi açayım tekrar göstereyim. Uzun vade hesaplamasında Evet, uzun vade gelsin. Uzun vadeyi hesaplamamızda şurayı kırarsa, yani neresi o? 7.88 seviyesini kırarsa bu defa çok ciddi aşağı inme durumu yaşıyor olabilir. 7.43 bölgesine kadar sarkma durumu yaşayabilir. Buna buradaki rakamlara arkadaşlar riayet edin. Yani genelde <clears throat> konuşurken arkadaşlar işte hep bir seviye istiyor. Dolar bazında diye herhangi bir yerde seviye istiyor. Bakın seviye istiyorsanız bakın direncin nasıl çalıştığını görün. Bakın burada desteklerin nasıl çalıştığını görün. Yani destek ve dirençlerin kırılımlarında neler olabileceğini zaten burada gösteriyoruz. Özellikle orta vadeli takip etmenizde fayda var arkadaşlar.